Şu alem bir cihette baktığımızda kesrettir. Yani bu alemde birbirinden farklı çok şeyler var. Ama bu kesret içinde bir vahdet bulunmakta. Bediüzzaman bununla alakalı şöyle söylüyor. Kesretin tarafeyni vahdettir. Yani bu gördüğümüz çokluk evvelinde vahdete dayanıyor. Sonunda yine bir vahdetle noktalanıyor. Allahu Teala'nın alemdeki icraatlarından biri bu şekilde. Mesela kocaman bir ağacı düşünelim. Bu kocaman ağacın evveli çekirdek ve çekirdek vahdet durumunda. Sadece çekirdeği görüyoruz. Ve bu zamanla dal budak salıyor, büyüyor, çiçekleri oluyor, meyveleri oluyor. Epey büyümüş bir ağaç haline geliyor. Neticede meyvede tekrar bir vahdet meydana geliyor. Yani onun meyvesi ağacın bütün özelliklerini taşımakta. Bir cilve-i tevhiddir ki kesretin mebdei vahid olur, Münteha kesbediyor vahdeti. Bir cilve-i kudrettir kainattaki kuvvet, bu mütehavvil kuvvet eder kesret vahdeti. Tevhidin bir cilvesi. Tevhid, la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Allahu Teala şu alemde evet birbirinden farklı çok şeyleri yaratmış ama biz kesrette boğulmayalım diye vahdeti de göstermiş. Mesela insan, her insanın kesret içinde vahdeti var. Yani her insan pek çok azalardan meydana geliyor ama bu azalar birbirini tamamlıyor. Öte yandan ruh hepsini bir anda idare ediyor. Bu şekilde baktığımızda diyelim dünya bir kesret. Dünya kesret, karalar var, denizler var. Karalarda dağlar var, nehirler var, bitkiler var, hayvanlar var. İşte denizlerde irili ufaklı balıklar var, deniz canlıları var. Ama hepsi dünyada bir vahdet halinde. Yani dünya dediğimizde işte uzaydan baktığımızda tek bir cisim olarak göreceğiz. Öte yandan mesela güneş sistemine baktığımızda Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs böyle gezegenleri görmekteyiz. Ama bunlar hepsi güneşe bağlı. O noktada bir vahdet var. Güneş Samanyolu'ndaki iki yüz milyar yıldızdan sadece bir tanesi. Ama tamamı Samanyolu galaksisi adında adıyla yine vahdeti kesbetmiş oluyor. Öte yandan bütün kainat, evet her ne kadar bir kesret var ise de e, bunların tamamı ilahi kudret ile var oldu ve bu şekilde karşımızda arz-ı endam etti. İşte tevhidin bir cilvesi kesretin mebdei vahid olur. Yani şu alemde evvelinde yine bir çekirdeği var tabiri caizse. Big Bang teorisi diyorlar buna. Tabi teoridir.
Belki ispatlanmış değil ama şu an genel temayül o yönde. on üç buçuk milyar yıl evvelinde diyorlar. Kânallah ve lem yekun ma'hu şey. Allah var, başka bir şey yoktu. Ve yaratılışın ilk saniyeleri, Allahu Teala yaratılışın çekirdeğini yarattı tabiri caizse. Bir patlama meydana geldi ve şecere-i hılkat, hılkat ağacı o günden bu yana böyle dal budak salarak gittikçe büyüyor ve kainat genişliyor. Ve semâe beneynâhâ bi eydin, semayı kudret eliyle biz bina ettik. Ve innâ la musiun, ve biz onu genişletmekteyiz. Kur'an-ı Kerim'de bu ifade ediliyor. Yani evvelinde vahdet var ve netice itibariyle dal budak salıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de kemâ bede'nâ evvele halgin nu'idu. Biz onu ilk yaratılış haline tekrar iade ederiz. Burada yine bir vahdet şeklinde ifade ediliyor. Evet, kesretin mebdei vahid olur. Münteha kesbediyor vahdeti. Yani nihayette de vahdeti yine kesbediyor. Bir cilve-i kudrettir. Kudretin bir cilvesidir kainattaki kuvvet. Kainatta biz bazı kuvvetlere muhatabız. Yer çekimi kuvveti, gezegenler arası çekim kuvveti falan, suyun kaldırma kuvveti. Bunlar aslında kudretin bir cilvesi. Allah'ın kudreti eşyada bu gibi kuvvetlerle kendini gösteriyor. Bu mütehavvil kuvvet eder kesret vahdeti. Mesela gezegenler arası çekim kanunu dediğimizde o çekim kanunu hepsini çekiyor. Hepsi bu şekilde bir birlik meydana getiriyor. Zerratlara dağılır, istihale geçirir. Onda tahassül eder cazibe kataratı. O lemaat birleşir. Sani ondan halk eder. Bir cazibe-i umumi yine kesbediyor vahdeti. Yani zerratlara dağılıyor, istihale, bir halden başka hale geçirmek, dönmek, bunlar gerçekleşiyor. Ve e, o lemaat birleşiyor, yaratıcı, yüce sanatkar olan Allah bundan umumi bir cazibeyi yaratıyor ve bu şekilde yine bir vahdeti meydana getiriyor. Meziyetin varsa hafa turabında kalsın, ta neşvü nema bulsun. Yani insan böyle meziyetlerin açığa çıkmasını, ve onlardan bahsetmeyi sever. Ama burada nazara verilen durum, meziyetin varsa gizlilik toprağında kalsın, ta neşünema bulsun. Yani gizlilik toprağı meziyeti bir çekirdeğe benzetirsek avucumuzun üzerinde o neşünema bulmayacaktır. Ama toprağın altına bıraktığımızda, üzeri toprakla örtüldüğünde orada o kabiliyet gelişecektir. Ey zihassa-i meşhure, ey meşhur hassa sahibi, taayyünle zulmetme. Yani öne çıkarak herkesin senden bahsetmesini isteme. Ger perde-i hafanın altında sen kalırsan, ihsanına verir, ihvanına verirsin ihsanu bereketi. Her bir ihvanın altında sen çıkması hem de o sen olması imkanı ihtimali her birine celbeder bir nazarı hürmeti. Yani grup halinde bir şey yapıyorsak ben öne çıkayım demek yerine evet sana düşeni yapacaksın, görevini yerine getireceksin ama oradaki kahraman sen olmaya çalışmayacaksın. Eğer hafa perdesinin altında sen kalırsan kardeşlerine de ihsan ve bereketi verirsin. Onların her birinin bu başarıda rolü olduğu düşünülür. Ve onların başarılarında da yine senin ortaya çıkman durumu, senin de katkın olma durumu nazara alınır. Böyle olunca sadece bir kişi öne çıkmamış olur. Hepsi beraberce değerlenmiş olur. Eğer tayin edip perde altından çıksan, mükerrem iken altında üstünde zalim olursun. Ama sadece enesiyle çıkıyor, öne çıkıyor ve hep ondan bahsediliyor. Evvelinde toprağın altında hani benzetme yapmıştı. Orada iken mükerrem idin ama üstüne çıktığında zalim olursun. Diğerlerinin hakkını gasp etmiş olursun. Güneş iken orada, burada gölge edersin. İhvanını düşürtüp hem nazarı hürmetten. Ve o zaman diğerleri hiç nazara alınmayacak. Sadece bir kişi nazara alınacak. Bu onlara haksızlık olacak. Demek taayyünü teşahhus zalim birer emirdir. Yani enesiyle öne çıkmak ve onları sadece kendisi yapıyor gibi görünmek, bu zalimane bir durumdur. Sahih doğru böyleyse hem de böyle görürsün. Nerede kaldı yalancı tasannu riyayla kesbi teşahhusu şöhret. Yani gerçekten diyelim orada yapan sensin. Buna rağmen görülmen uygun değil. Nerede kaldı ki böyle yapmacık hareketlerle, riyayla, gösterişle bir şöhret kazanmaya çalışmak, yapmadığın şeylerle öne çıkmaya gayret göstermek. İşte bir sırrı azim ki hikmet-i ilahi hem o nizam-ı ahsen Bir ferdi fevkalade kendi nev'i içinde setr ile perde çeker, bununla kıymet verir, hem de eder müstahsen. Yani Allahu Teala alemde bunu uyguluyor ve birisini öne çıkarmak yerine diğerlerine de kıymet verdirecek bir durum meydana getiriyor. İşte sana misali, misallerle anlamak daha kolay. İnsan içinde veli, ömür içinde ecel, olmuş meçhul-ü mühmel. Evet, insanlar içinde veliler var mı? Var ama kimdir? Alnında veli diye yazmıyor. Ömür içinde ecel, her gün ölmemiz muhtemeldir ama ne zaman öleceğimiz belli değil. İşte insanlar içinde veli meçhul, ömür içinde ecel ne zaman gelecek belli değil. Cuma'da müstetirdir bir saat, kabul olur dua edersen. Cuma'da saat-i icabe var ama Allahu Teala diğer saatlerde kıymet alsın diye o saatin hangi saat olduğunu bize bildirmemiş. Böylece diğerleri de kıymet almış oluyor. Bütün saatleri değerlendiriyoruz. Ramazan'da münteşir bir leyle-i zükadir. Yani Ramazan'da da Leyletul Kadr hayru min elf şehr. Bin aydan daha hayırlı bir gece var. Ama hangi gece bilmiyoruz. yirmi yedisinde olduğu ümit ediliyor. Ama bu sadece bir kabul meselesidir. Yoksa kesin olarak yirmi altıyı yirmi yediye bağlayan gece işte bu gece Kadir Gecesi'dir diyemeyiz. Peki niye gizli kalmış? Ta ki diğer bütün gecelere de Kadir Gecesi gibi önem verilsin. Hatta halkımız bu noktadan hareketle diyor ki her geceyi Kadir Gecesi bil, her geleni de Hızır. Esmaül Hüsna'da muzmer iksiri ismi azam. Allahu Teala'nın Esmaül Hüsna'sı var. Bin bir isim. Velillahil Esmaül Hüsna. Allah'ın Esmaül Hüsna'sı vardır. Fed'uhu biha. Ona bu isimlerle dua edin. İşte bu isimlerin içinde bir tanesi İsmi Azam. Ve İsmi Azam'la dua edildiğinde o dua reddedilmiyor. Ama hangi isim İsmi Azam'dır? Bu konuda net bir bilgiye sahip değiliz. Bundan dolayı Allahu Teala'nın diğer isimleriyle de dua etmiş oluyoruz. Bu misallerin haşmeti hem de o sırrı hasen ibhamda izhar eder, ihfada ispat eder. Yani bunlar bize neyi gösteriyor? Çok güzel bir sır var. Allahu Teala müphem bırakmakla diğerlerini de açığa çıkarmış oluyor. Gizlemek suretiyle diğerlerini de sabit kılmış oluyor.
Yoksa diyelim Ramazan içinde Kadir Gecesi falan gece net olarak bize bunu bildirse diğerleri sönük kalmış olacaktı. Böyle müphem bırakmakla diğer bütün gecelerin kadri kıymetini izhar ediyor, ortaya koyuyor. Mesela ecelin ibhamında bir muvazene vardır. Yani ecel müphem bırakılmış. Burada bir denge var. <clears throat> Her dakikada tutar ne vaziyet alırsan kefeteyni havf reca hizmet ukba dünya tevehhüm bekai lezzeti ömür verir. Bir insan diyelim yetmiş yıl ömür takdir edilmiş ona. Dünyaya geldiği ilk anlardan itibaren ecel her an gelebilir. Yeni dünyaya gelen bebekler de vefat ediyor. Ama diyelim takdir edilen yetmiş yıl bununla alakalı. O yetmiş yıl boyunca işte her dakikada kefeteyni havfu reca, yani havf reca terazinin iki kefesi gibi, birinde korku olacak, diğerinde reca. Yani korku ölebilirim, reca ise uzun yaşayabilirim. Bu insanı dengede tutuyor. Bir de hizmet-i ukba dünya, yani hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen yarın ölecekmiş gibi ahiret için insan bu şekilde çalışabiliyor. Ve tevehhümü bekai lezzet ömrü verir. Yani diğer gün vefat edecek kişi bile ne zaman vefat edeceğini bilmediğinden lezzet alarak ömrüne devam ediyor. Yoksa diğer gün ömrünün son günü olduğunu bilse daha çok evvelinde ızdırap duymaya başlayacaktır. yirmi sene müphem bir ömür olsa ahsen, nihayeti muayyen bin senelik bir ömre. Yani bir insan diyelim yirmi yıllık müphem bir ömrü var veya şöyle bir alternatif ona sunulsa, nihayeti belirli bin senelik bir ömrün hangisini istersin? yirmi senelik müphem ömür daha güzeldir. Zira nısfı geçerse her saati geldikçe güya adım atarak dar ağaca gidersin. Şeyen şeyen üzülmek, vehim de teselli vermez, sen de rahat etmezsin. Yani insana ne zaman öleceğin belli değil ama yirmi yıllık bir ömrün var denilse, ama diğerinde de bin senelik ne zaman öleceğin belli, bu iki şık söylense, ikinci şıkkı seçtiğinde beş yüz yaşına geldiğinde işte yaş beş yüz, <laughs> ömrün yarısı eder diyecek. Adım adım dar ağacına gider gibi gerisini o şey, o şekilde geçirecek. Allah'ın rahmet ve gadabından fazla tahassüs hatadır. İnsanda şefkat, merhamet var. Bu Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin ve şefkatinin bize bir yansımasıdır. Nasıl ki aynadaki parlaklık güneşten geliyor. Asıl parlaklık güneşin, asıl şefkat ve rahmet de Allah'ın. Ama insanlar bazı durumlarda Allah'ın rahmet ve gadabından çok daha fazla kendi rahmet ve gadabını öne sürebiliyor. Ne gibi? Diyelim ki savaşlarda Masumlar da hayatını kaybediyor. Pek çok insan böyle bir durumda yani Allah'ın rahmeti buna nasıl izin veriyor? Adeta Allah'ın rahmetini sorguluyor. Öte yandan gazap itibariyle e, diyelim ki haddi aşan kavimler var. Evet, tarih boyu bunlara ceza gelmiş. Şu anda da haddi aşan kavimler var. Ya Allah niye bunları helak etmiyor ki? Gibisinden Allah'ın gadabına adeta sorgular bir tarzda bakanlar oluyor. Öte yandan diyelim ki bir kısım insanlar da işte Allah niye cehenneme atıyor ki? Allah'ın rahmeti buna nasıl izin verir ki? Ta oralara kadar işi götürmüşler. Buna mukabil Bediüzzaman'ın dediği şu: Allah'ın rahmet ve gadabından fazla tahassüs hatadır. Allah'ın rahmetinden fazla rahmet edilmez. Allah'ın gazabından fazla gazap edilmez. Öyleyse işi bırak o adil rahime, fazla şefkat elemdir, fazla gazap zemime. Yani o noktada sen Allah'a tevekkül et. Allah'ın rahmetinden fazla rahmet edemezsin. Gazabından fazla gazap edemezsin. Ölçüyü kaçırırsın. Ölçüyü kaçırdığında da fazla şefkat ettiğinde elem duyarsın. Fazla gazap ettiğinde zemme müstahak hale gelirsin. Akibeti dünyeviye, ikab-ı uhreviye delildir. Dünyada yaptığımız fiillerin akibetine muhatap oluyoruz. Eden bulur, etme bulma dünyası, dünya ile ilgili böyle denilir. Ve kim ne yaparsa karşısına bir şekilde bu çıkıyor. Dünyada yaptığımız fiillere verilen karşılık daha diğer fiillerimizin de ahirette bir karşılığı olacağının bir delili. Herkesin bir zamanda hususi tecrübeyle böyle netice bulmuş. Filan fenalık etti, belasını da buldu, bir düsturu hayattır. Şu cümle-i manidar zebanzed-i cumhurdur. Yani herkes bir şekilde hususi bir tecrübeyle şöyle bir ifadeyi kullanıyor. Falan fenalık etti, belasını da buldu. Hani bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, öyle bir şey anlatılır ya. İnsan bir ikisinde hemen bir anda ceza görmese bile Allah mühlet verebilir. Ama neticede ceza da veriyor. Dünyada böyle zulüm ile hükmetmeye çalışan nice zalim, evet bir miktar zulümlerinde devam ettiler ama gün geldi o zulümlerinde boğuldular. Biriyle alakalı anlatılır. Adam ineğinin sütünü satarak geçiniyor.
Ama daha fazla kar edeyim diye sütü sulandırıyormuş. Ve bir defasında böyle bir sel felaketi, tam da onun ineğinin bulunduğu yerden sel geçiyor. İneğini böyle alıp götürüyor. Yani o su olarak kattıkları ileride sel olarak karşısına çıkıyor. Demek ki yapan buluyor. Dünya böyle. Şu cümle-i manidar, şu anlamlı cümle zebanzedi cumhurdur. Yani ekser insanların dilinde tekrarlamış olduğu bir ifadedir. Tecrübeyle bildikleri bir hakikattir. Masiyetin muhtelif envaının içinde tek haddi müşterek var ki tab-ı masiyettir. Demek masiyet haysiyeti müstelzimi cezadır. Küçükleri bu darda, büyükleri o darda, masiyetin akibeti burada ukbadaki ikaba bir delildir. Yani Allah'a isyan olan bir takım fiiller var muhtelif şekliyle. Bunlarda hepsinde ortak bir durum var ki bunlar masiyettir. Yani bunlar Allah'ın yasakladığı şeydir ve cezayı müstelzimdir. Bu gibi hataları işleyenler bir şekilde cezasını görecektir. Demek masiyet haysiyeti müstelzimi cezadır. Yani demek masiyet varsa ceza da olacaktır. Yani Tolstoy'un Suç ve Ceza bunu kitap haline getirmesi gibi suçun olduğu yerde ceza da vardır. Küçükleri bu darda, büyükleri o darda. Dar, dar dünya deniliyor mesela. Dünya diyarı. Darul ahire, ahiret diyarı. İnsan yaptığının karşılığını dünyada kısmen görüyor ve yaptığı küçük hataların karşılığı bu dünyada karşısına çıkıyor. Ama büyük hataları da var insanların, büyük masiyetleri de var. Bunları bu dünya kaldırmıyor. Yani nasıl ki ilçede mahkeme var ama ağır ceza mahkemesi ilçede bildiğim kadarıyla yok. Büyük illerde bir ağır ceza var. İşte küçük olan bir takım e, fiiller işlenmişse, hatalar işlenmişse ilçede bu hallediliyor. Ama büyük bir cezayı al- alacak bir iş yapılmışsa ilçede bu görülmüyor, ile bırakılıyor. İlin mahkemesinde bu görülüyor. İşte şu dünya tümüyle bir karşılık görme yeri değil. Ya bu dünya bir imtihan dünyası. İmtihan esnasında insanlar yanlışlıkları da işaretleyebilir. Doğrudan bir müdahale normalde olmaz. İşte kafir olana bir anda gökten başına taş gelmesi, öyle bir şey yok. Veya bazıları işte haşa Allah varsa beni taş etsin gibi ifade kullanıyorlar. E, İmtihan esnasında karışılmıyor bu gibi şeylere. Bunlar ahirete kalıyor. Masiyetin akibeti burada ukbadaki ikaba bir delildir. Yani dünyada masiyete, yani günaha hatalı işlere bir şekilde karşılık veriliyorsa demek ki diğer alemde tamamıyla karşılık verilecek. Kim ne yapmışsa orada bunların karşılığını görecek. Kur'an-ı Kerim bize bunu ifade ederken miskale zerra, zerre miskal de olsa kim bir hayır yapmışsa karşılığını görecek ve kim zerre miskal şer yapmışsa onun da karşılığını görecek. Bu şekilde ifade ediyor.